Diyarbakır camileri konusunu niye ele alıyoruz? Diyarbakır camileri dünyada ve Türkiye'de olan camilerden farklılık mı arz ediyor? Evet, bazı noktalardan farklılık arz ediyor. Bunlardan bir tanesini ele alalım. Diyarbakır Ulu Cami. Diyarbakır Ulu Cami'nin orta kısmının Hazreti Musa zamanında yapıldığını Lord Kinross ve Evliya Çelebi vurguluyor. Diğer bir husus, Diyarbakır Ulu Cami'de Yunus Peygamber'in üç ay namaz kıldığını kaynaklar söylüyor. Bir tolerans merkezi Diyarbakır Ulu Cami, dört tane mezhep burada ibadetini yapmış. Yani hoşgörü var. Başka özellik sanat karışımı diyebiliriz. Daha önce Roma agoralarında olan Korintler buraya getirmiş, avluya konmuş bir sanat koalisyonu ortada vardır diyebiliriz. Diyarbakır Ulu Cami'nin diğer bir özelliği beşinci Harem-i Şerif olmasıdır. Yani tüm dinlere ibadetgahlık yapmış olması gerekiyor. Ve böyledir. Beşinci Harem-i Şerif olarak birincisi hangisi? Kabe. İkincisi Mescid-i Nebevi. Üçüncüsü Mescid-i Aksa. Dördüncüsü Şam Emevi Camii ve beşincisi ise Diyarbakır Ulu Cami. Evliya Çelebi Ulu Cami'de iki rekat namaz kılanın hemen bunun huşusunu hissedeceğini vurguluyor. Ve benzetme olarak Kudüs'ün Mescid-i Aksa'sıyla mukayesede bulunuyor.
Diyarbakır Ulu Camii'nin önemli bir manevi özelliği vardır. Anadolu'nun ilk camisi olup Diyarbakır'ın fethinden bugüne kadar hiçbir zaman düşman işgaline uğramamıştır. Ulu Cami, beş harem-i şeriften birisidir. Bunlar Mescid-i Haram, Mescid-i Nebi, Mescid-i Aksa, Şam Emevi Camii ve Diyarbakır Ulu Camii'dir.
Ulu Cami dört mezhep üzere hizmet vermiştir. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Diyarbakır Ulu Camisi'nin Hazreti Musa zamanında yapıldığından bahseder. Kaynaklarda Yunus Peygamber'in Ulu Cami'de üç ay namaz kıldığından bahsedilir.
Diğer bir cami belki daha önemlidir. Hazreti Süleyman Camii. Hazreti Süleyman Halid bin Velid'in oğludur. altı yüz otuz dokuz yılında İslam orduları Diyarbakır'ı fethettiğinde bu caminin bulunduğu yerde yirmi yedi sahabe şehit düşer. Ve bu sahabeler caminin bodrumunda metfundurlar. Bunun dışında Diyarbakır'da değişik yerlerde sahabeler var. Tebliğ sahabeleri de dahil ettiğimizde beş yüz kırk bir sahabe var. İlçelerle birlikte sekiz yüz doksan üç sahabeyi Diyarbakır'da görüyoruz. Bu rakam Mekke ve Medine'den sonra en fazla sahabenin olduğu kent Diyarbakır şeklinde bir cümleyi kullanmayı rahatlıkla söyleyebiliriz.
Hazreti Süleyman Camii, Merkez Sur ilçesi, Saraykapı yanında bulunmakta ve Nasıriye, Murtaza Paşa, Kale ve Halid bin Velid Camii isimleri ile de anılmaktadır. Minare üzerindeki kitabeye göre bin yüz altmış tarihinde Nisanoğulları döneminde Cemalü'd-Devle ünvanlı Nisanoğlu Kemalettin Ebul Kasım tarafından yaptırılmıştır. Mimarı, muhtemelen Diyarbakır'daki Nisanoğlu dönemi yapılarında adı geçen Hibetullah el-Gürgani'dir. Evliya Çelebi, caminin fetih sonrası inşa edilen ilk cami olduğunu belirtmektedir. Önemli bir ziyaret yeri olması yüzünden camiye her devirde eklemeler yapılmış olması mümkündür. Çeşitli devirlerde onarılan cami, Osmanlı döneminde bin altı yüz otuz bir tarihinde Silahtar Murtaza Paşa tarafından tamir ettirilmiştir. Cami bitişiğinde Osmanlılar döneminde yapılan Halid bin Velid'in oğlu Süleyman ile Diyarbakır'ın Araplar tarafından alınışı sırasında şehit düşen yirmi yedi sahabenin yattığı meşhed bulunmaktadır. Yapımında yoğun olarak bazalt taşları kullanılmıştır.
Diğer önemli bir cami Kurşunlu Camii. Diğer ismi de Fatih Paşa Camii'dir. Fatih Paşa, diğer ismi de Bıyıklı Mehmet Paşa bu cami yapmış ve kenarına kendi kabrini koymuştur. Basit bir kabirdir. Diğer ismi Fatih Paşa'dır. Bir yanlış algı olarak kıble kısmında Fatih Paşa türbesinden bahsedilir. Yıkılmış bir türbe var. Bu türbe büyük ihtimalle Joseph von Hammer'in bin sekiz yüz yetmişte yazdığı Osmanlı tarihine göre ve bin dokuz yüz otuz altıda Hasan Basri Konyar'ın Diyarbakır Vali Yıllığı'nın ifadelerine göre Yunus Peygamber'e ait olması gerekir. Çünkü e, Timur Diyarbakır'a gelmiş, Yunus ve Cercis peygamberlerin kabrini ziyaret etmiş, üzerine kubbe yapmış. Bunlardan birisi büyük ihtimalle Kurşunlu Camii'nin kıblesindedir. Diğer Cercis Nebi ise çok büyük ihtimalle sonar çalışmaları da zaten kesinleşti. Saint George Kilisesi'nin eksi birinci katında. Dünyanın aradığı Saint George, yani Cercis Nebi burada büyük ihtimalle var.
Diyarbakır'ın ilk valisi Bıyıklı Mehmet Paşa tarafından bin beş yüz on altı bin beş yüz yirmi yılları arasında Kurşunlu veya Fatih Paşa ismiyle anılan bir cami yaptırılmıştır. Kubbelerinin kurşun ile kaplı olmasından ötürü Kurşunlu diye de adlandırılan Diyarbakır'daki ilk Osmanlı eseri olan cami, Diyarbakır'ın kuzeydoğusunda Fatih Paşa Mahallesi İç Sokak'ta bulunmaktadır. Kurşunlu Camii'nde caminin banisi Bıyıklı Mehmet Paşa, eski Diyarbakır valisi, sonra sadrazam olmuş Özdemiroğlu Osman Paşa yatmaktadır. Başka paşaların yanı sıra seyitler de metfundur. Kıble tarafında yıkık bir türbe vardır. Hazreti Yunus'un yattığı rivayetleri de mevcuttur. Özdemiroğlu Osman, Tebriz'de vefat edince Diyarbakır'a gömülmesini vasiyet etmiştir.
Diğer önemli bir camimizden bahsedelim. Safa Camii. Uzun Hasan zamanında yapılmıştır. Ee, Uzun Hasan'ın kız kardeşi Şah İsmail'in nenesidir. Burada e, Uzun Hasan'ın babası Şeyh Cüneyt'tir. Şeyh Cüneyt'in dedesi ise Şeyh Safi Hazretleri'dir. Uzun Hasan Şeyh Safi Hazretleri adına bir cami yapmıştır. İran Erdebil'de Şah'ın kurucusu Şeyh Safi Hazretleri adına Diyarbakır'da bir cami var. Sanat yönden de bir özelliği mevcut. Minaresi çok güzel, taş işçiliği harika. Ayrıca bunun malzemesi hazırlanırken güzel kokulu bitkiler kullanmış. Bu nedenle cuma günleri kılıfı çıkarılır, hem sanat gösterilir, taş işçiliği gösterilir, hem de güzel kokular çıkardı. Cuma namazı dışında da minarenin bir örtüsü vardı, örtü örtülürdü.
Safa Camii'nin inşa tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte Akkoyunlu dönemine tarihlendirilen bir yapıdır. Şah İsmail'in dedesi Şeyh İbrahim Safi'nin oğlu Şeyh Cüneyt'in isteği üzerine Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan tarafından on beşinci yüzyılın ortalarında yaptırıldığı belirtilmektedir. Şeyhe duyulan saygıdan dolayı Cami-ü Safi adını aldığına inanılmaktadır. Bu isim sonraki dönemlerde Cami-ü Safa haline gelmiştir. Yapı, giriş kapısı üzerindeki kitabeye göre bin beş yüz on üç yılında Diyarbakırlı Abdurrahmanoğlu Hacı Hüseyin tarafından tamir ettirilmiştir. İçindeki çiniler Diyarbakır çinisidir. Kabartmalı ve yöresel motifler taşımaktadır.
Diğer bir camimiz Nebi Camii'dir. Nebi ismini niçin alır? İki açıdan. Burada Evliya Çelebi'nin cümlelerini kullanacağız. Birincisi, minaresinde çok sayıda hadis vardır. Kale diye başlamasıyla, yani hadis-i şeriflerini söylemesiyle Nebi Camii unvanını alır. Ama mimarı olan kişi rüyasında peygamberimizi görür ve ondan aldığı talimatla bu camiyi yapar. Bu nedenle bir kutsallık var diyebiliriz. Ancak diğer bir özellik de Diyarbakır camilerinin mimari şeklidir. Siyah beyaz üzerine, yani bazalt taş ve kalker karışımı üzerine bir e, sisteminin oluşu da dikkate şayan bir noktadır. Diyarbakır taşları e, Erkek ve dişi olmak üzere ayrılırlar. Özellikle arka tarafındaki e, zemin bazalt taş üzerindedir. Süslemecilik ise daha ayrı bir olay.
Dağ kapı yakınında ana cadde üzerindedir. on beşinci yüzyıl Akkoyunlu yapısıdır. Minarenin üzerindeki bir yazıtta Kasap Hacı Hüseyin tarafından bin beş yüz otuz tarihinde yaptırıldığı yazılmaktadır. Minaresinde Peygamber Efendimiz'den Kalen Nebi diye bahseden kitabelerin çokluğundan dolayı Nebi veya Peygamber Camisi denildiği sanılmaktadır. Evliya Çelebi'ye göre mimarın Peygamberimizi rüyasında gördüğü ve onun talimatıyla cami yaptığı ifade edilir. Caminin güney cephesindeki türbe, Diyarbakır'da vali olarak görev yapan Köprülüzade Abdullah Paşa'nın zevcesi Zeynep ile kızı Leyla Hanım gömülüdür.
İskender Paşa Camii, Mimar Sinan'ın eseri olduğu ifade edilir. Bu cami İskender Paşa tarafından yapılan bir cami ve bu, bu zatın ve çocukların hizmetleri önemli. Yanında da Yusuf Raif Efendi'ye ait bir türbe var. Deliller Hanı yaklaşık sekiz yüz tane devenin geldiği hac konaklama merkezidir. Bu şahsın evlatları aynısını Hesa'da Ahmet Bey benzerini yapmış. Yani hacılara o kadar saygı var ki bir benzerini Suudi Arabistan sınırları yakında, bir benzerini Deliler Hanı olarak yapmışlar. O halde İskender Paşa gerek camisiyle gerek hamamıyla ve diğer eserleriyle e, Diyarbakır'a katkısı olan bir e, devlet adamıdır ve Osmanlı'nın ilk valilerindendir.
İskender Paşa bin beş yüz elli bir bin beş yüz altmış üç yılları arasında Diyarbakır'da on ikinci Osmanlı valisi olarak görev yapmıştır. Bu camide tek kubbeli kare planlı bir haremi bulunmaktadır. Caminin doğusunda yer alan hazirede şair Yusuf Efendi'nin mezarı bulunmaktadır. Genişçe bir avlusu vardır.
Dört ayaklı minare Akkoyunlu eseri. Bu eser taş işçiliği yönünden çok güzel. Yanında da Mirsap isimli bir sahabeden de bahsedilir. Şeyh Matar, Şeyh Mutahhar isimli bir evliyanın da bahçesinde gömülü olduğu ifade edilir. Bu camiye özellik katan dört ayaklı minare cümlesinin kullanılması. Dört ayak üzerine oturan bir minarenin varlığı. İşte bu cami bu minareden ismini alıyor ama minarenin güzelliği, statiği bizim dikkatimizi çekiyor.
bin beş yüz tarihinde Akkoyunlu Sultanı Kasım Bey tarafından yaptırılmıştır. Şeyh Mutahhar Türbesi'nin bulunduğu arsa üzerine inşa edildiği için halk arasında Şeyh Mutahhar Camii adını almıştır.
Diğer bir camimiz Lala Bey Camii. Lala Bey Camii, Lala Kasım Bey'e ithafen yapılan bir camidir. Lala Kasım Bey'in isminin altını çizeceğimiz önemli yer Çaldıran Savaşı'dır. Çaldıran Savaşı'nda Şah İsmail Savaşı kazanacakken bu esnada Rumeli Beylerbeyi dahil olmak üzere tüm kuvvetler yok edilmişti. Süvari birlikleri yok etmişti. Lala Kasım Bey ve yanındaki Kürt beyleri Anadolu Beylerbeyi'nin yanındaydı. Ani bir saldırıya geçerek Şah İsmail'i oyaladı ve topların kullanılmasını sağladı. Bu şekilde Lala Kasım Bey ve ekibinin Çaldıran Savaşı'nın kazanılmasında önemli bir rolü olduğunu gözlemekteyiz.
Melek Ahmet Paşa bin beş yüz yirmi sekizde Diyarbakır'da doğmuştur. Melek gibi bir insan olduğundan bu lakabı almıştır. Cami, Diyarbakırlı Melek Ahmet Paşa tarafından bin beş yüz seksen yedi bin beş yüz doksan bir yılları arasında yaptırılmıştır. Behram Paşa, eski Yemen valilerinden Kara Şahin Mustafa Paşa'nın oğlu olup yine aynı vilayetin eski valilerinden Rıdvan Paşa'nın kardeşidir. Her ikisi de ikinci. Selim devri ricalindendir. Aralık bin beş yüz yetmiş sekizde Diyarbakır Beylerbeyi olan Behram Paşa, caminin yapımına kapısı üzerindeki kitabesine göre bin beş yüz altmış dört bin beş yüz altmış beş yıllarında başlamış ve bin beş yüz yetmiş iki tarihinde tamamlamıştır.
bin beş yüz otuz dört bin beş yüz otuz yedi yıllarında Hadım Ali Paşa Diyarbakır valisi oldu. Külliye, medrese, cami ve tekkeden oluşur. Kare planlı, prizmatik gövdeli, sekizgen kasnak ve külahlı cami Osmanlı dönemini yansıtır. Yapının adı Tuhfetül Mimarinde geçer. Böylece Sinan'ın eseri olduğu anlaşılır. Şafiler kısmı ise kitabesine göre bin yedi yüz altmış dokuz bin yedi yüz yetmiş yıllarında eklenmiştir.
Bir camimiz de Ömer Şeddat Camii'dir. Ömer Şeddat Camii Hazreti Ömer'e ithafen yapılan bir cami. Diyarbakır'daki şeriat sicillerine baktığımızda Hazreti Ömer ismini de görürüz. Bu şehirde Hazreti Ömer'e duyulan saygının tecellisini bu camiden de anlamaktayız. Yani Diyarbakır peygamberler, sahabeler, evliyalar kentidir. Mübarek bir kenttir. Bu şehir öyle bir şehirdir ki daha önce dört tane kapısı vardı. Bu kapıdan abdest alınmadan içeriye girilmezdi. Ee, abdestsiz girilmeyen şehir ünvanını o zamanlar almıştı. Camilerin de bu açıdan özelliği e, şüphesiz kutsallık yönünden de önemlidir.